Herkese selam dostlar. Bugün Euro Truck Simulator ikideki grafik ayarlarımı göstereceğim. Oynanış ayarlarımı. Daha sonrasında da düşük bilgisayar sistemi olanlar hangi ayarlarda oynarlarsa güzel performans alırlar. Bunu göstereceğim. Evet, öncelikle oyunumuza girdik. Hemen kendi grafik ayarlarımı göstereyim sizlere. Tam ekran modunda, standart bu. Parlaklık orta ayarda kullanıyorum. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D bir sistem. Yenileme oranım altmış hertz. Monitörünüz kaçı desteklerse onu ayarlayın. Dikey eşitleme devre dışı. Bunu kapattığımda, devre dışı bıraktığımda yirmi ila otuz F P S'lik bir performans farkı oluyor. Açık tuttum mu kayıp oluyor yani. Bazen açıyorum. Kapalıyken görüntüde bozulmalar olabiliyor. Görüntü yırtılması deniyor galiba. O tarz olaylar olabiliyor. Ama performansı arttırdığı için F P S'i, o yüzden ben devre dışı bıraktım. Ölçekleme kısaca görüntünün kalitesi, netliği. Bunu ben üç yüzde kullanıyorum. dört yüz son ayar. Ona aldığım zaman F P S düşüşü oluyor. üç yüz benim sistemim için ideal. Kenar yumuşatma S M A A ayarı görüntüdeki pürüzleri, tırtıkları azaltmaya yardımcı oluyor. F P S'i de çok etkilediği için ben devre dışı olarak kullanıyorum. Ekran uzayı, ortam örtmesi S S A O'da birbiriyle arasında uzaklık farkı olan şeylerin arasına gölgeleme, üç boyutluluk, derinlik etkisi oluşturuyor. Buna yarıyor. Bu da F P S'i etkilediği için ben yine devre dışı bırakıyorum. Alan derinliği de yakın plandaki şeylerin, mesela tırı dış ortamdan daha belirgin hale gelmesini sağlıyor. Güneş ışığı hüzmeleri ayarını açmanızı tavsiye ederim. Ben de açık tutuyorum. Araçla seyir alırken güneş böyle aracın içine yansıyor. Güneşin ışıkları, hüzmeleri yansıyor. Güzel bir ortam, ambiyans ortaya çıkarıyor. Renk düzeltme daha gerçekçi renk doygunluğuna ulaştırmayı sağlıyor. Yansıma ölçeklemesi de yansıma olayının kaliteleşmiş hali. iki yüze verdim ben son ayarda. Daha kaliteli bir yansıma elde etmiş oluyoruz.
Yansıma detayı da adı üstünde yansımanın daha böyle detaylarını ortaya çıkarıyor. Detaylı bir yansıma sağlıyor. Bitki örtüsü detayı da ağaçların, bitkilerin, çiçek, böcek ne varsa onların daha böyle detaylı, belirgin şeylerini, hatlarını, çizgilerini ortaya çıkarıyor. Bu da F P S'i, kaliteyi, performansı etkiliyor. Çimen yoğunluğu da yine en yükseğe aldım. Yüksekte. Az yaparsanız tek tük çimen topluluğu görürsünüz. Yüksekte kullanırsanız bol bol çimenler görürsünüz. Tabii F P S'i, performansı etkiliyor. Baya baya etkiliyor. Onu söylemekte fayda var. Gölge kalitesi de gölgenin daha kaliteli durmasını sağlıyor. Düşüğe alırsanız pürüzlü bir gölge görürsünüz. Yüksekte net, kaliteli bir gölgeye sahip olursunuz. Gölge dokusu boyutunda yine aynı şekilde en yükseğe aldım. Bu şekilde kullanıyorum. Hava kalitesi havanın daha gökyüzünün kaliteli görünmesini sağlıyor. En yüksekte çok kaliteli, çok gerçekçi detaylarla oyuna geliyor. Düşürürseniz böyle pikselleşmeler görürsünüz. Yapmacık bir bulut, gökyüzü görürsünüz. Ayna kalitesi aynanın kalitesini etkiliyor. Düşüğe alırsanız düşük bir ayna kaliteniz olur. Yükseğe alırsanız yüksek bir kaliteye sahip olursunuz. Ayna çözünürlüğü de aynanın kalitesi işte. Çözünürlüğü yükseğe alırsanız aynada daha çok detay görürsünüz. Düşüğe alırsanız daha az detaylar görürsünüz. Ayna mesafesi de yükseğe, en yükseğe aldım. En yükseğe alırsanız aynadan baktığınızda daha daha gerileri net görebilirsiniz. Düşüğe alırsanız da daha yakınınıza kadar ki şeyleri görebilirsiniz aynada. Doku kalitesi yüksek olarak kullanıyorum. Böyle deri bir direksiyon olduğunu düşünün. O derideki tırtıklı detaylarına varıncaya kadar tüm o kaliteyi yansıtıyor oyuna. Doku kalitesi bu açıdan önemli. Bunu en yükseğe alın. Anizotropik filtreleme de eğimli bölgelerdeki şeylerin detayını arttırmaya yarıyormuş. Gördüğüm, baktığım kadarıyla. Bunu en son ayara aldım. Normal mapping de üç boyutlu yüzeylerde Daha çok detayın sağlanmasına yarıyormuş. Diğer araçların farlarını anlatmaya gerek yok zaten. Kapatırsanız diğer araçların farları gözünüze gelmez. Araçlara gece çarpabilirsiniz. İkincil araç ışıkları da açık. Işığın görünürlük mesafesi yükseğe alırsanız uzaktan gelen aracın ışığı oradan beri vurmaya başlar size. Düşüğe alırsanız da daha yakın olduğu zaman ışığı size gelmeye başlar. Yayalar da şehir içlerinde dolaşan yayalar görmek isterseniz bunu açarsınız. Gerek yok derseniz kapatırsınız. Sizin tercihiniz. İsterseniz şimdi de oynanış ayarlarıma bir göz atalım. İlk başta ana menü arka planı var. Rastgele olarak seçili, altmış saniyede bir değişiyor her dakikada. Yorgunluk simülasyonunu kapattım. Trafik cezasını da kapattım. Boşuna para gitmesin. Tercih edilen iş mesafesini düşürdüm. Daha yakın yerlerdeki işler çıksın. En sağa çekerseniz daha uzun menzilli işler çıkar karşınıza. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Bütün her şeyi anlatmama gerek yok. Siz kaydırıyorum aşağı doğru. Siz bakarsınız hangi ayarları açıp kapadığımı, hangi tercihte oynayış gerçekleştirdiğimi buradan görebilirsiniz. Bunları anlatırsam tek tek video bayağı uzar. O yüzden anlatmaya gerek yok.
Eğer düşük performansa sahip bilgisayar kullanıcısıysanız birazdan size önereceğim grafik ayarlarını uygulayarak güzel bir performans verim elde edebilirsiniz inşallah. Basit ayarlara tıklayalım. Öncelikle ortaya gelelim. Burayı tıklayalım. Evet diyelim. Daha sonrasında ileri seviye ayarlara tıklayalım. Çözünürlük sizin bilgisayarınızın desteklediği en son şeye alın. Yenileme oranı da kaça kadar destekliyorsa en son olanı seçin. En yüksek değeri. Dikey eşitlemeyi devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. yirmi ila otuz F P S arasında bir performans avantajınız olacaktır. Görüntüde yırtılmalı şeyler görürseniz oynarken bunu açık hale getirebilirsiniz. Ölçeklemeye geldik. Burada isterseniz yetmiş beşte kalsın bu. Öyle denersiniz ya da yüze çıkarmanızı tavsiye ederim. yüze bir çıkaralım biz. Kenar yumuşatma ve ekran uzayı ortam örtmesi, bunları kapatmanızı tavsiye ederim. Alan derinliği de aynı şekilde performansı etkiliyor. Bunu da kapatın. Renk düzeltme ile ışık hüzmeleri kalabilir. Yansıma ölçeklemesini de elliye almanızı tavsiye ederim. Hem o ayar açık kalmış olur hem de ellide olduğu için performans anlamında güzel olur. Yansıma detayı ortada kalsın. Orta yol iyidir. Bitki örtüsü detayı çok fazla detaya girmeye gerek yok. O da düşük olsun yeter. Çimen yoğunluğu devre dışı diyor. Onu bir düşüğe alalım. En azından çimen olsun ama düşük olsun kalitesi. Gölge kalitesi orta yeterli olacaktır. Gölge dokusu boyutu düşük olarak kalsın. Yükseğe alırsak kasar zaten. Hava kalitesi de orta ayarda olsun. Ayna kalitemizi ortaya ayarlayalım. Ayna mesafesi orta yaptım. Siz düşüğe de alabilirsiniz.
Doku kalitemiz de yine orta ayarda olursa güzel olur. Normal mapping falan diğerlerinin tiklerini hiç ellemeyeceğim. Ama kasarsa normal mapping'i kapat-, kapatmanızı tavsiye ederim. Ekstra olarak yayaları da kapatabilirsiniz. Yayalar, yayaların olduğu yerden geçerseniz F P S düşebilir. Bu anlamda kapatırsanız iyi olabilir sizin için. Evet dostlar, ayarları uyguladık. Şimdi bir de oynayışa geçerek performansını hep birlikte görelim. Evet dostlar, oyuna girdik. F P S yüz kırk iki, yüz kırk dört falan o civarlarda. Aracın detaylarını görecek olursak gayet net detaylara sahip. O kadar düşük şey aldığımız halde görüntü kalitesini görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sanki ultra'ya almışçasına bir görüntü var. Hoşuma gitti açıkçası. Ben çorba gibi, çöp gibi olur görüntü diyordum ama yanıl-, yanıldım. Bir de dış kameradan şu an yüz seksen F P S'leri görüyorum. Sol üst köşede F P S sayacı falan var. Verileri görebilirsiniz. F P S orada yazıyor. yüz yetmiş yüz seksen F P S falan. Çimenler falan tek tük var. Ağaç detayları var. Görüntüde öyle bozulma bir şey yok. Detaylar düşük sadece. Ama gayet akıcı. Benim bilgisayarda yüz otuz yüz kırk ise sizinkini altmış otuz falan olur herhalde. Ayarları deneyip uygulayıp yorum olarak yazarsanız işe yaradı abi. Gerçekten görüntüm de güzel, oyunum da akıcı falan. Yorumlarda belirtirseniz, geri dönüş yaparsanız sevinirim. Evet, F P S değerlerimiz gayet güzel. Sizinkinde otuz veya altmış civarı olabilir belki bu F P S. Benimki yüksek sistem olduğu için bu tarz yüksek F P S'leri aldım. Evet, aracı güvenli bir yere aldım. Şöyle dış kameradan falan göstereceğim. Yerdeki çimen detaylarını görüyorsunuz. Tek tük çimenler var. Buradaki amaç düşük tuttuk ama yine de detaylardan böyle çok bir kaybımız olmadı. Her detaylardan birazcık birazcık var böyle.
Yani sıfır kamerasıyla görüyorsunuz çimenleri tek tük. Yükselelim. Ağaçlar falan. Ortam gayet güzel. Net, kaliteli. Hava kalitesi de güzel. Aracın dış kalitesi falan. Pürüz, pikselleşme falan yok. Gördüğünüz gibi. Gayet kaliteli. F P S değerlerimiz görüyorsunuz zaten. Kokpitteki tüm detaylar ultra ayardaki gibi. Hiçbir fark yok yani, düşüğe de aldık ama kaliteden ödün vermemiş. Gözüme daha kaliteli geldi açıkçası. Aynamız da güzel. Arkamızı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Çözünürlüğü falan gayet yerinde. Evet dostlar, bu videomda sizlere düşük sistemlerde nasıl grafik ayarlarını ayarlarsak güzel bir performans verim elde ederiz. Bunun dışında kendi ayarlarımı gösterdim. Hangi grafik ayarlarında kullandığımı, hangi, hangi oynayış tercihlerini yaptığımı gösterdim. Detaylıca anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Umarım faydalı olmuştur sizler için. İnşallah düşük sistem kullanan kişiler için güzel bir video olmuştur. Çözüme kavuşmuştur bu mesele. Geri dönüşlerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Paylaşırsanız sevinirim. Ölçeklemeyi de yüz yapmıştım. Onu yetmiş beş, yetmiş beşe düşürürseniz bir de öyle denersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. A bientôt.